MASKİ'nin iki bin on dokuzun Mayıs ayında yaptığı fahiş zamlarla ilgili Manisa Yurttaş İnisiyatifi olarak birlikte yirmi dört yirmi beş arkadaş dava açtık ve bu davamızın şehzadelerle ilgili kısmının duruşması altı Temmuz iki bin yirmi Pazartesi günü yapılacak. Duruşmada zammın, yapılan zamların ve hat, e, hat bakım ve işletim bedeli ücretinin iptal edilmesini talebinde bulunduk ve onun dışında MASKİ'ye karşı yeni bir dava daha açtık. Bu davada MASKİ Genel Kurulu'na alınan, e, iki ay borcunu üst üste ödemeyen abonelerin S M S'le bildirildikten sonra beş iş günü içerisinde, e, mekanik sayacın sökülüp kartlı sayaçla değiştirilmesi kararını ve yeni yapılan abonelerde konutların abonelerine, e, me-, kartlı sayaçları, ön ödemeli kartlı sayaçları zorunlu kılan, e, meclis kararını, MASKİ Genel Kurulu kararının iptali yönünde dava açtık. Bu davada istinafta şu anda devam ediyor. İzmir Bölge İdare Mahkemesi'ne istinafa götürdük. Yani Manisa Yurttaş İnisiyatifi olarak MASKİ'ye karşı açtığımız, yürüttüğümüz hukuk mücadelesi bir yıldır devam ediyor. Bunun da Manisa kamuoyu tarafından bilinmesini, e, özellikle rica ediyoruz. Bizim de sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Her türlü gelişmeyi sosyal medya hesabımızdan paylaşıyoruz. Onun dışında Manisalıları hem Yunus Emre'yi hem Şehzadeleri ilgilendiren iki ayrı konu daha var. Bunlar da Emre'deki katı atık toplama bedeli. Bunu bir yurttaş üzerinden yine hukuk, hukuk sürecini Manisa Yurttaş İnisiyatifi'nin yürüttüğü, desteklediği katı atık, e, toplama bedelinin iptali yönünde. Şimdi bugün buraya gelmeden bir saat önce son hazırlıklarını yaptığımız Şehzadeler ilçesine yönelik dava dosyamız da hazır. Yine bir yurttaşımızın üzerinde Şehzadeler ilçesinin de katı atık toplama bedelinin iptali yönünde Manisa İdare Mahkemesi'ne davamızı açıyoruz. Bu da Manisa kamuoyunda bilinsin istiyoruz. Manisa Yurttaş İnisiyatifi olarak hukuk mücadelemizi halkın yanında sonuna kadar sürdüreceğiz.
Maski elini cebimizden çek.
Maski elini cebimizden çek. Maski elini cebimizden çek.
Salgını belasıyla uğraşıyor. İşçiler, emekçiler ise hem korona ile mücadele ediyor hem de ekonomik sıkıntılarla mücadele ediyor. Aylardır ücretsiz izinde olan ve veya yarı zamanlı çalışıp kıt kanaat geçinen milyonlarca insan var. Birçok küçük işletme ve en az üç aydan beri kapalıdır. Küçük esnaf kan ağlamaktadır.
Çoğu battı ya da batma noktasına geldi. Küçük işletmelerde çalışan işçilerin büyük çoğunluğu günlük yevmiyeler ile geçimi, geçimini sağlamaya çalışan insanlardır. Bu insanlar evlerine ekmek götürmekte zorlanır.